Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Kalktık alayla.
Arkadaşlar bugün de bahçemizin dışından dedik sizlere merhaba diyelim. Hatice Hanım'ın su kabakları bu şekilde güzel bir şekilde.
Şöyle canım. Maşallah maşallah yerini sevdi babası.
Değil mi?
Ali bir tane burada yavrum var. Şöyle korpem var.
Bir tane büyüğünden bırak.
Bir tane.
Hatta iki tane bırak.
Yok. Bir tane de bu.
Elleme onu.
No. Gene
Bayağı çok.
arkadaşlar iki. Şu var.
3.
Bir tane de yine.
Şu otu yolabilir mi dibinden?
Yine bir tane de yemeklik var burada.
Şu ot iyice büyümeden yanlışlardan koku da yolma.
Ali onu.
Tamam.
Bıçağına keseyim, alamadım dur.
Tamam. Gidelim hadi.
Vay burada da var.
Arkadaşlar bugün de dedik sizlere bahçemizin dışından böyle evimizin dışından
Burada var babası bak.
küçük küçük kabaklarımız var.
Şu şey yapmıştı, inşallah olur.
Arkadaşlar kırmızı örümcek sardıydı. Bu tarafı budadık ama yine de uzun yapraklarında buraları hep yolduk biliyorsunuz. Buraları bu şekilde yaptık.
Orada bir tane var yine.
Temizledik ama yine de şu yaprakları biraz daha Hatice Hatice bak bakar mısın bak.
He?
Bak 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 bak.
Ne?
Geçen temizlediğim halde.
Ha, oluyor ya yine de.
Hı hı.
Olur Ali, her tarafta olur. Bir tane yine burada var. O kuruyacak arkadaşlar.
Hadi bir de bahçemizin içinden arkadaşlarımıza şöyle güzel görüntüler neler var neler yok. Bunlar arkadaşlar şeydir. Hatice Hanım'ın pırasalarının tohumları.
Tohum okudum. Aynen.
Arkadaşlar buradaki çiçekliğimiz gittikçe güzelleşiyor tabii ki. Zayıf noktaları da var. Ama gittikçe de güzel güzel oluyor böyle. Hatice Hanım bir ara yine bu turpların yapraklarını az budarsan sevinirim.
Tamam onların alayım alt taraflarını.
Güllerimiz, çiçeklerimiz birbirine yavaş yavaş pembişler.
Şu güzel oldu.
Bu arada yazmışsınız arkadaşlar. Bütün yorumcularımıza teşekkür ediyorum. Takipçilerimize.
Şeyim var mıymış?
Bunların tohumları varmış.
İyi.
Tohumdan yetişiyormuş arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Bu da tomurcuk açmaya başladı arkadaşlar. İnşallah gül bahçesi gibi olacak buralar.
Şu pırasa da bunun yanında.
Arkadaşlar bir şey daha fark ettik Hatice Hanım'la biz dün. Bu biraz daha koyu. Bunlar biraz daha açık.
He, aynen. O zaten kurudu, kuruyacağı daha ya canlandırdım onu.
He.
Şunu bir daha kuru o taraf olunca şunu alayım buradan, tamam mı?
Olur.
Ot.
Arkadaşlar elmamız da böyle uzadı gidiyor güzelce.
Elmamız, karpuz, Ali ne güzel olmuş.
Evet, karpuzlar aynen güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle diyeyim.
Hatice Hanım'ın
Ha, bu tüvek gibi olmuş da onlar.
Karpuzlar, acılar arkadaşlar artık. <laughs> Aha bir de şöyle bir yakalayamam arkadaşlar.
Vallahi.
Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Helikopter sineği mi derler?
Acurları görüyor musun? Arkadaşlar.
Evet gösterdim Hatice Hanım.
Ne güzel. Kırmızı biberler ağır ağır kızarıyor. Ama karpuz olmuş da kötü şey yapmış.
O siyahmış Hatice Hanım. Şurada bir tane daha var.
Olsun.
Ucuna basmışım tam, bak haberim olsun.
Ucuna mı onu şöyle?
Şöyle bir şurada da var.
Vallahi 2-3 gün.
Arkadaşlar ben bunu ilk başta kavun zannetmiştim ama karpuz olduğunu. Kırmızı biberlerimiz de kapyalar bu şekilde yavaş yavaş arkadaşlar seyrek olduğundan güneş yakıyor.
Akşam diyeyim 2 gündür dolanmıyorum Ali.
Patlıcanlarımız da birazcık azıcık çok acısı geldi bana. Hatice Hanım da diyor normal.
Ali herkesinkini görmedim mi? Böyle şeker gibi değil ki.
Değil mi?
Yok aynen değil.
Haklısın.
Şunları 2-3 gündür toplamıyor. Bir uğrarım akşam. Bakayım da.
Bunlar ne yapıyor?
Onunla dövüşüyor babası. Burada
Arkadaşlar.
olacak o kadar Ali gün yakıyor ama
Karpuzlarımızı gün yakmıyor. Hatice Hanım.
onu demedim onu.
Charleston biberlerimiz ne arkadaşlar? Gerçekten karpuzumuz çok fazla ama bir türlü olmadı. Uçlarında minik minik sürekli yavruları büyüyor.
Acılar da büyük. Dedi bir iki var onu. Akşamüstü toplarım Ali.
Domateslerimize bir sefer kurt ilacı attık arkadaşlar. Hatice Hanım şuradan bir iki tane Charlie al da Charlie yiyelim ya.
Alalım canım. Dur geliyorum.
Bunlar doğal yerli kavunlarımız arkadaşlar. Şöyle Hatice Hanım'ın kendi dikmiş olduğu karpuzlar hepsi iç içe arkadaşlar.
Ondan kendi tohumu.
Böyle büyüyorlar.
Akşam şu cin biberini bir dolanayım.
Dolan.
Çalle mi diyorum bu?
Hı hı.
Ha ne?
Burada küçük karpuzlarımız. Şurada yine arkadaşlar kış bostanımız. Burada yine küçük minikler, büyükler arkadaşlar. Arkadaşlar şuranın içi dolu. <laughs> Ama bir türlü olmadı.
Ne?
Kavun, karpuz.
Onun kenarları da bak içinde orada var bir karpuz. O
Burada acılarımız bir yandan döküyor arkadaşlar.
var her geç.
O da tohumluk bırakmış Hatice Hanım.
Sularsan dokuyor bakarsan.
Domateslerimiz hafiften
Kızarmaya başlamış da.
Kızarıyor ama güneş biraz açık kalanları.
Yanıyor, çürüyor değil mi?
Yani o kadar olur ya.
Olsun, varsın.
Fasulyelerimiz kurudu derken arkadaşlar tadı yok, böyle iplikli gibi.
Ya. Vermiş gibi ama de olsun, ne olursa gene de.
Aynen. Çiçeği de var. Ama böyle aynı bir sünger gibi. Fasulyelerde hiç tat yok.
Vallahi olursa olur, olmasa kendisi bilir ne yapacak.
Evet. Fasulyeleri normalde su vermeyeceğiz ama mısırların suyu gözü hürmetine diyen
Değil mi? Mısırlara şöyle bir tane açayım bakayım.
Açma açma, daha olmamış.
Çocuklara patlatmalık ama.
Onlar geleş tane. Bu arada
Olmaz ki, 2 günde gelecek daha. 2 günde mi olacak?
2 güne bizim çocuklar geliyor İstanbul'dan. Kızımız Özlem, torunlarımız Murat,
Aa, yavrular olmayacak.
damadımız arkadaşlar.
Hani görüyor musun?
Evet.
Yavrularım olmayacak.
Onlara özel Hatice Hanım öyle bir karpuz bıraktı ki arkadaşlar.
Hiç elletmedim vallahi, duruyor.
Arkadaşlar işin garip tarafı karpuz sürekli boy büyüyor şu anda. Herhalde bir <laughs> 20 kilo oldu.
Onu elletmedim çünkü yavrularıma dedim onları.
Yeşilliklerin arasında. Ha bir karede maşallah arkadaşlar çiçek açıyor bu şekilde.
Allah izin verirse.
Burada da yine
He, yavrular.
bir ara kalmamıştı arkadaşlar. Tezden hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar.
Yavrular.
Değil mi Hatice Hanım?
He?
Hızlı bir şekilde büyüyorlar.
He.
Çok hızlı büyüyorlar.
Bir tanesini biz koparttık. Bir tanesini dün amcasının oğluna götürdük arkadaşlar.
Daha kopardıklarımızı saymazsak arkadaşlar. Burada biraz şekil değişikliği tabii ki oluyor herhalde.
O kadar olacak.
Evet.
Ya bak hangisiydi?
Orada bak.
He.
Burada da bir yamuk olmuş.
Olsun varsın. Şeyleri bir dalında bir kaç gün dursun, ellemeyin. Çünkü şeyleri diyorum. Bir iki de şuradan alalım mı?
Arkadaşlar şurada hemen yine sizlere
Yine fazla da.
10 gün öncesine küçücüktü arkadaşlar. Yine büyüdü.
Hava sıcak ya.
Hava sıcak. Yerinde de seviyor.
Şöyle bir iki tane yine. Dur bakalım onlar.
İlk başta böyle beyaz oluyor. Daha sonra
Onlar ne durumda olacak değil mi?
büyüyorlar. Hı, aynen. Şu biber ne güzel olmuş.
Hı?
Salçalık arkadaşlar. Aslında bunlar var ya kırmızı kırmızı.
Hangisi bakayım?
Aha Hatice baksana.
He, o şeymiş. Büyük enlenli.
Tohumlarını alalım.
Enlenliyim. Şundan al.
Yine Hatice Hanım ellerini dolduruyor arkadaşlar yavaştan.
Şöyle al dedin ya. Ben de şöyle aldım.
Kavunlar bazı yerleri iyi, bazı yerlerin arkadaşlar.
Ya işte ne yapacağız? Yeter, Allah bereketini.
Evet.
Gelince yavrulara kavun karpuz.
Hamdolsa çok.
He. Aynen Ertuş taşır.
Büyükler büyüdükçe arada da küçüklerimiz de büyüyor bu şekilde.
Ufak ufak buna şükürler olsun.
Değil mi?
Yine de Allah şeyini bırakmadı Ali. O da benim ivazım inşallah. Bilen arkadaşlar bilir ivaz.
Hatice Hanım senin yamuk karpuz burada bak.
Hani?
Aha burada.
He.
Arkadaşlar bu yamuk oldu.
Şey gibi vallahi sıkı
Yanındaki şöyle küçüktü.
Ya.
Hemen böyle kısa bir sürede arkadaşlar 2-3 gün demeden hızlı bir şekilde büyüyor.
Burada iki tane büyük mü? İki mi büyük var? Bir de şu var. Allah bereket.
Böyle güzel güzel de şöyle arkadaşlar. İnsan kıyamıyor da böyle kırmızı ağaç çürümüş.
Ya.
Yaprak gelmiş üstüne.
Bu ya.
Delmiş kurtu arkadaşlar. Şöyle bakıyorsun arkadaşlar. Şöyle koparayım hatta. Evet arkadaşlar.
Ya işte ver şunu bana ver.
Güzel bir ürün. Böyle tattan da yarılmış ama kurt girmiş. Ah.
Şurasını alayım gene de şu.
Hatice Hanım ona kıyamadı. Belki diyor sağlam çıkar.
Bakalım. Ne yapalım?
Şurada da var iyiler Hatice Hanım.
Almayın ya.
Hep altlarda kontrol etmen gerek.
Yersen bir tane bak pembe domates de varsa şeye dilimleyelim dur.
Al bence. Sen al onu.
Ben de iyice hani, ha, dilimlemelik yok burada canım.
Ha buralarda var.
Pembeyi diyor.
İlla pembe mi olacak?
Ya,
İnşallah şu. Evet. Ah. Tam dilimlemek olmuş.
tamam.
İşte böyle arkadaşlar. Dalından koparmak kadar.
Domatesleri iyi da kabakla iyi çiçek açmış.
Kabakları Hatice Hanım artık bu sene bol bol kuruttu.
Topluyor, topluyor.
Bol bol yedirdi bana.
Yedik iyi oldu vallahi.
Şimdi bu sıra ara verdi arkadaşlar.
Ara vermedim.
Yanından bile kendi geçmiyor.
Yok ara vermedim. Ara dediğin gibi verdim demeyek.
Biberlerimiz niye çiçek?
Bir iki gittiğim yerlere toplayıp götürüyorum. Kaç gündür.
Karpuzlarımız tekrardan böyle arkadaşlar minik minik yavruları oluyor.
Onun için yoksa kabaklar bir iki bir iki.
Burada da arkadaşlar Hatice Hanım bura hiç sulanmamış, bak haberin olsun.
Dün buradan mı aldın? He, onlara. Bir hortum.
Burada son bir kavunumuz kaldı. 3 taneydi. Tabii ki yeri de yine yerine de karpuz büyüyor arkadaşlar.
Dünkünü buradan mı aldınız? Yakup'una buradan mı aldın?
He, buradan aldık.
İyice olmamış da onun için dedim.
He.
İyice.
Olsun.
Vallahi.
Ama lezzetliydi yine. Kayısımız da boyumuzu geçti arkadaşlar. Seneye nasip olursa inşallah.
Koy domatesi diyeyim. Kurt olmasa sanki koy domatesi daha mı iyi oldu bence.
Tabii ki. Aha şurada bir tane var. Mor domates diyorum.
Hani bakayım.
Arkadaşlar şu şekilde.
İyice olduysa al. İyice olmadıysa alma.
Heh, iyi de olmadıysa alın. Hadi.
Bunlar daha sulu Hatice bak. Görüyor musun? Dalından koptu ama.
Yarılıyor güzel de bu da işte.
Yumuşak bak.
Yok yok güzel de bu da yarılıyor diyor.
Yarılıyor aynen.
Ha kabaklarım bunlar iyi.
Asmalarımız da arkadaşlar bu şekilde yine büyümeye.
Ben onları akşamüstü bir toplayayım.
Kabaklar tabii ki yine boş durur mu arkadaşlar?
Tohumluk onlar. Onlar tohum, onları alırım. Ha.
Arkadaşlar bahçemizin dışına taşmış. Şöyle de bir kışa bal kabağımız var.
Allah ne yapmış biliyor musun Rabbim bak.
Evet.
Bir tane beyazlı gibi, bir de şu kara gibi.
Bir tane burada var. 3 tane. 3 tane yeter.
Kararını fazlasına yeter, çok bile.
Her zaman kabak yemiyoruz ya.
Yok ya kabak güzel olur.
Bugün şuradan ağrı gidelim gel.
Şey,
Arkadaşlar şöyle bir şey önceden baktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi artık bu alt baştan baktığımız zaman bizim kulübenin önü kapanıyor.
değil mi?
Ağaçlarımız büyüyor. Kulübe derken <laughs> arkadaşlar tuvalet lavabonun önünde dedim. Yani yarın bir gün ağaçların içinde o da ayrı bir görüntü olur.
Tuğlanın içindeki karpuza bak hala maşallah.
Değil mi? Evet arkadaşlar.
Yine senin yeri niye bu kadar çok yemiş gene alayım.
Nasıl?
Ay eriğin dallarını göstersin arkadaşlara bir.
Ya bu şey yine yiyor az az da olsa bir şey.
Yine yemiş.
Evet yakaladım yeni. Yok değilmiş.
Ben onları bir da tam tamına mı şey yapalım, ilaçlarımı yıkayacak bulam.
Yok ilaç etki etmiyor mu?
Hadi nereden gidiyor?
Şu taraftan gidelim.
Şuradan mı gidelim? He?
Arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar şurada kumun içinde kökeni suyunu dahi zor alıyor ama bir tane bize yine karpuz verdi. İnşallah daha da çok verir. Aşağıdan geç, aşağıdan nasıl gideceğim oralardan?
Dikenler. Bunlar böyle arada kopartmasa olacağı o işte. Dikenler.
Ya o da olacak.
Ey kurban oldu.
Evet arkadaşlar bu şekilde asmalarımız.
Ali. Sonraki diktiğim şeyler. Fasulyeler. Ama sarar.
Patlıcanlarla şöyle bir hastalık oldu arkadaşlar yine.
Değil mi? Onlara hep yine. Bak.
Çoğu şeyler olmuyor.
Bakacağım, bakacağım. Hadi bak.
Biberlerimiz iyi.
Bence olmuyor. Böyle çıktık. Elimiz dolu gidince de olmuyor. He. Şuradan çıtır çıtır yerik la.
Yeter yeter, biber var elinde.
Hah, hadi gidelim.
Hadi yukarı doğru, yukarıdan çıkalım.
Hep de pembeymiş bu koy domatesler.
Vallahi annenden getirdiklerin hep pembe.
Ulan güzel ama. Şununla döker döker de geç dökecek herhalde. Güzdek dökecek. Hadi.
Ama asmaları senin kabaklar perişan etti.
Hepsini ne yapayım?
Dışarı çıkmış çoğu da.
Ee, Yine de dokuyor Ali. İyi gidelim. Baksana uçlarından.
Dökmez olur mu?
He, iyi oluyor, yiyor.
Arkadaşlar böyle de çiçekleri var.
Aha ya, baksana bir.
Uçlarında yine kabakları var. Şöyle çiçeğin.
Aha bir tane var gel. Gördün mü? Orada bir tane var ya.
Gördüm gördüm.
Ben kabak yap demedim.
Desem mi demesem mi deyin de düşünüyorum yani.
Şurada iyi de domates. Şura niye cillos?
Şimdi bak. Karşıyı görüyor musun? Karşı güzel arkadaşlar bu şekilde.
Var orada.
Ama çürüğü çok arkadaşlar. Böyle olsa da zamanında ben tek birimi almadığım için bak burada Hatice Hanım bak.
Şuraya şöyle gidelim.
Sen yok diyorsun da bak koy domatesleri.
Var. Orada var da aşağı tarafında yok dedim.
Burada daha yeni büyüyorlar bak.
Değil mi?
Evet.
Şu otu sana zahmet bir koparalım.
Hangi otu?
Aha şu ot.
Tamam ben koparayım. Sen geç yukarı.
Bir de sivrisinekten alıyor kulağımı dibinde.
Sivrisinek olur. Arkadaşlar bir tane de normal bu yerli kavunumuz. Büyük de.
Ben onu <laughs> son elimde diktiydim.
Tohumunu alalım bunun.
Onun dibine niye su tutmadım hiç?
Unuttum.
Onun dibine tut. Ali.
Şurada bir domates daha alayım mı? Gözüme çok güzel geldi.
Yok yeter ya.
Bir tane alayım ya şuradan.
Elimde yemesin.
Oo, ne kadar güzel kızarmış. Bir tane daha var orada.
Ali kokulu elle kalıyor çürüyor.
Arkadaşlar hüsran oldum yine.
Duyuyor musun?
Kurt var.
He?
Kurt var.
Aman domateslerimiz güzel de kurtlu kurtlu işte.
Arkadaşlar bugün de sizlere böyle bahçemizden, bahçemizin dışından videolar çekmeye çalıştık.
Ne yapacağız? Hoşça kalın canlar.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendiniz. Hoşça kalın canlar.
Desteklerinizi verirseniz seviniriz arkadaşlar.
Bekliyor.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.